Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kimin doğum günü?
Fikri Paşa ve Prenses Boncuğumuzun doğum günü arkadaşlar bugün.
Evet. Prenses Boncuk 1 yaşında.
Evet. Fikri Paşa.
Fikri Paşa ikinci doğum gününü kutluyor.
Evet arkadaşlar, ikinci doğum gününü kutlayacak bugün Fikri Paşa. Onlara özel yine biz kaidelerimizi bozmadık. Biliyorsunuz Linoş'umun kanalında Fikri Paşa'nın birinci yaş günü kutlama videomuz da var arkadaşlar. Bu da ikinci yaş günü olacak ve o gün Fikri Paşa'ya hediye olarak Prenses Boncuğu almıştık yanına eş olarak. Onun da bugün birinci yaş günü olmuş oluyor. Dolayısıyla da ikisinin yaş günleri aynı güne gelmiş oluyor.
Anne, anne.
Canım sen neden üzgünsün?
Anne, Prenses Boncuk'la Fikri Paşa'ya sen hediye aldın ama bana olmadı.
Oy kıyamam ben sana. Sana da alırım. Ne istiyorsun?
Bana civciv almadın 2 tane.
Civciv mi istiyorsun? Biz kesinlikle bu evi hayvanat bahçesine çevireceğiz yakında arkadaşlar. Belli oldu. 2 tane kuşumuz var, kedimiz var. Şimdi bir de 2 tane civciv mi gelecek yani bu eve?
Anne lütfen bana olmadı.
Bakarız. Söz vermeyeyim ama evde de civciv beslenmez gibi annem ya. Şimdi onlar için biz kıpkırmızı bir pasta getirdik. Burada birazdan güzel bir kutlama yapacağız arkadaşlar. Önce pastamızı hazırlayalım da onlara sürpriz olsun, değil mi arkadaşlarım?
Evet.
<laughs> Değil mi anneciğim? Önce dizelim anneciğim. Sonra Fikri Paşa ile Boncuğu buraya getirelim.
Evet.
Ve güzelce doğum günlerini kutlayıp hediyeleşelim, değil mi Lina?
İlk maytapı koyuyorum.
Evet. Bu arada Pamuk Dorin'imizi de unutmayacağız tabii. Onun da kimliği var arkadaşlar. Biz onu 2 aylık mıydı aldığımızda Taner?
2,5 aylıktı.
2,5 aylıkta aldığımızda bize geldiği günden hesaplamayacağız. Doğduğu günden hesaplayacağız. Gerçek doğum günü 15 Ocak. 15 Ocak'ta biz Prenses Boncuğumuzun doğum gününü unutur muyuz? Tabii ki onu da kutlayacağız. Bu arada...
Dorin'in demek istedi annen, şaşırdı herhalde.
Ha pardon Dorin, Prenses Boncuk mu dedim? Lina senin doğum gününe de az kaldı anneciğim.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Ama üzülüyorum. Benim niye doğum günüm yok?
Anneciğim senin doğum günün. Lina istiyor ki her gün doğum günü olsun ama öyle bir şey yok. Herkesin doğum günü senede bir kere kutlanıyor. Sen de seneni beklemen <laughs> lazım. Az kaldı ama. 6 yaşını bitiriyorsun. 6 yaşını doldurmuş oluyorsun.
Bile kalacağım.
Tamam şunları üfletelim de hemen pastayı bozmayalım onlar görmeden canım.
Tamam, ben onları getireyim o zaman.
Evet sen ne bekliyorsun? Koş getir onları. Gelin bakalım bugün sizin doğum gününüz.
Niye arkamız dönük?
Sizin haberiniz var mı?
Arkaları dönük.
Evet gel anneciğim. Hadi yakalım bakalım mumlarımızı.
İyi ki doğdun Fikri.
Fikri, iyi ki doğdun Boncuk.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Hadi oyna. <laughs> Fikri. Aa, bu niye söndü?
Olsun Fikri.
Sen iyi ki doğdun Fikri.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Fikri. Yeni yaşın mutlu olsun Fikri. Bir dilek tut gerçek olsun.
Fikri!
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Fikri. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Fikri. Yeni yaşın mutlu olsun Fikri. Bir dilek tut gerçek olsun Fikri. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Fikri.
Bir görsünler anneciğim pastalarını. Önce Fikri geldiği için bu eve bu şarkı Fikri'ye gidiyor. Arkasından da Prenses Boncuk'a gelecek. Boncuk, iyi ki doğdun Boncuk. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Boncuk. <laughs> Tamam. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gel anneciğim bunu birlikte üfleyelim. Çıldırdı Lina, çıldırdı, çılgın. Tamam gel, başın döndü gel. Tamam anneciğim gel.
Ay.
Ay başı döndü kuzumun. Hadi bir dilek tutalım.
Fikri Paşa, bir Prenses Boncuk. İnşallah sizin dilekleriniz gerçek olur.
Ay canım benim. Bravo, gerçek olacak. Bak hepsini bir kere de söndürdüm. Doğum gününüz kutlu olsun.
Anne ben birisini elime alacağım, dayanamıyorum.
Dur önce hediyelerini verelim ama değil mi? Sen ona hediye almadın mı?
Aa, aldım.
Koş getir, ben de aldım arkadaşlar. Benden onlara tatlı mı tatlı, bunu neredeyse bir 6 ay tüketecekleri bir yem aldım arkadaşlar. <laughs> Bakın bu yemi yeniniz canım benim. Güle güle yiyin. Bu da onların tabii en sevdiği, bayıldığı ballı kraker aldım. Bayılıyorlar buna. Bir tanesini hemen asmak istiyorum.
Ben de.
Önce Fikri Paşa'ya vereceğim.
İçeriden takmak lazım. Tabii ben kuşlardan da korktuğum için bunu takamayabilirim.
Ben alırım.
Sen tak canım benim. Bu da Prenses Boncuğun.
Çıkmasınlar ama.
Çıkmasınlar evet. Oraya değil havaya takmamız lazım.
Tavana takacaksın babacığım.
Şuraya. Ay kuşlar elime gelebilir Lina.
Bir şey olmaz, gelmezler. Sen tak.
Gelmezler değil mi?
Gelmezler, gelmezler.
Lina, Lina sen tak Lina.
Ya
Hem çok seviyoruz hem çok korkuyorum ya.
tavana takacaksın babacığım.
Şuraya anneciğim şuraya gel. Gel. Getir ucunu bana.
Ha, oraya as.
Aferin. Tamam. O Fikri Paşa'nın, bu da Prenses Boncuğun olsun. Onu da buraya. Senin hediyen ne Lina'cığım?
Benim hediyem bu.
Getir bakalım neymiş o? Ne çıkacak acaba içinden?
Çıkartıyorum.
Bak bak onu yemek için nasıl çabalıyor bakar mısın?
Ben de bunu aldım. Asmalı zilli ayna.
Ay zilli ayna. Onu da tam ortaya takalım bence Lina'cığım.
Tamam.
Şuraya. Gel bakalım buraya kadar. Alttan alttan gelmen lazım.
Bırak bana, bırak bana.
Ay çok güzel oldu. Çok tatlı. Evet şimdi de keselim değil mi Lina'cığım?
Evet.
Hadi.
Çilek.
Çileğini al annem. Bir tane de ben alayım kesmeden. Al bunu da sen al Taner. Canım benim, pastayı size kesiyoruz ama biz yiyoruz artık, kusura bakmayacaksınız. Al Taner.
Koy, sonra alayım ben.
Tamam sonra. Döktün. Al bunu da al anneciğim. İstersen. Tamam.
Alabilirsin babacığım.
Şöyle alalım o zaman.
Bak, ben de tabak alayım.
Hadi getir tabakları. Gel annem.
Birisini koy.
<laughs> Tamam tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Şunu bir indirelim artık. Şuraya. Şunu sana vereyim mi çikolatalıyı?
Olur.
Hem de kocamanını. Lina pasta canavarı çok seviyor. Al bakalım.
Bana.
Sana süslüsü. Hoppa! Prenses Boncuğumuza ve Fikri Paşa'mıza kocaman uzun bir ömür diliyoruz bugün için. Değil mi Lina?
Hı hı.
İyi ki bizim kuşlarımız. Biz gerçekten çok seviyoruz. Evimize gelen canlıyı da hiç kimseye vermek istemiyoruz. Normalde Pamuk Dori'nin olduğu evde, yani kedinin olduğu bir evde kuşun olmaması lazım. Ama ben onları göndermeye kıyamadım. Çünkü onlar bizim kıymetlilerimiz değil mi?
Evet.
Bugün ikinci yaşları, 2 yıldır bizimleler. Onlar ebediyen bizimle kalacaklar.
Hı hı.
Yaşadıkları sürece. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, artık videomuzu kapatalım mı? Biz pastamızı yerken kapatalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, doğum günümüzün ve videomuzun da sonuna geldik. Doğum günümüzün sonuna gelmedik. Biz daha kutlamamızı yaparız, pastalarımızı falan yeriz. Ama videomuzu burada sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmına Instagram hesabımızın linkini bırakıyorum. Ve benim kendi şahsıma ait olan kanalımın da linkini bırakıyorum arkadaşlar. O linki tıklayarak hem beni takip edebilirsiniz YouTube kanalımdan hem de Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, sizi çok seviyorum.
Bay bay.